Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün köyümüzde başlatmış olduğumuz çok kıymetli ve değerli bir kampanyamız var. Ramazan ayının gelmesiyle ve içerisinde bulunduğumuz şu zorlu süreçleri bir nebze dahi atlatabilmek, rahatlatabilmek için, hep beraber rahatlayabilmek için ve infak kavramını en üst seviyeye çıkarmak için güzel bir kampanya başlattık. Köylülerimizin teveccühleri gerçekten muhteşem diyebileceğimiz bir seviyede. Kampanyalarını başlattıktan sonra bizlere ulaşıyorlar. Gıda yardımı 150 TL'den ayarladık. İlk etapta 10 ailemize biz bu gıdaları, yardımları dağıttık. Şu anda yine 10 ve 15 arası ilk etap olarak, ikinci etap olarak dağıtımı yapacağız inşallah. Ben buradan teşekkürlerimi arz ediyorum kıymetli köylülerimize, vatandaşlarımıza. Allah herkesten razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gelin hep beraber alışverişimizi yapalım. Evet, kardeşlerimiz sağ olsunlar, gençimlerin, genç imam hatipleri kardeşlerimizle beraber biz şu an alışverişlerimizi yapıyoruz. İnşallah dağıtımları yapacağız.
O delik delik bak o delik.
Şöyle alalım.
O değil sağdaki.
Evet, oraya da verelim. Alışverişlerimizi tamamlıyoruz inşallah. Elimizden geldiği kadar. Alışveriş yapmış olduğumuz vatandaşlarımız da, esnaflarımız da gerçekten bizlere çok ciddi manada yardımcı oluyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Şehridir. Yani çaydır, şekerdir, yağdır, margarindir. Ciddi manada bir insanın ailemizde, evlerimizde ihtiyacı olan her şeyi biz buradan Allah nasip ederse tamamlıyoruz. Tamamlamaya devam edeceğiz. Evet, şu an almış olduğumuz parça gıda malzemelerin bir noktada bir çeşitleme yapıyoruz şu şekilde. Sağ olsun Uğur Bey çok yardımcı oluyor bizlere. Allah razı olsun. Evet, şu an almış olduğumuz malzemeleri ihtiyaç sahiplerine inşallah ulaştırmaya gayret edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.